Herkese merhaba arkadaşlar. Bundan bir önceki video olan X dörtte devam edeceğiz tabii ki. En son bir seçimimiz olmuştu. O seçimden ilerleyeceğiz. Ama bunun öncesinde ben size şöyle bir konsept hazırladım. En sevdiğim uzay oyunları. Bu konseptin içinde benim eskiden oynadığım nostaljik sayabileceğimiz, bazıları yeni versiyonları çıkan oyunlar var. Bunları tek tek anlatacağım, açıklayacağım. Hikayelerinden kısa kısa bahsetmek istiyorum. İlk oyunumuza geçelim.
Pain and bloodshed flowed in its wake. But the exiles returned to their homeworld, Hiigara. A young woman led them across the galaxy, and it is she who will lead them again. Her name is Karan S'jet. This is the story of the end time. We know this because the third core has been found.
Bundan uzun uzun yıllar önce, sanırım sene iki bin yedi civarı falandı, ben Homeworld ile tanıştım. Yani Homeworld benim aslında ilk hayranlık duyduğum uzay oyunlarından bir tanesiydi. Strateji dalında, yani daha çok bir simülasyon değil de böyle tepeden bakıştı. O zamanlar öyle diyorduk biz, böyle tepeden bakıştı. Strateji demiyorduk. Tepeden bakıştı strateji oyunu diyebileceğimiz oyunla tanıştım. Homeworld serisi aslında çok güzel bir seri. Ben ilk tabii ki iki bin yedi civarında falan, iki bin altı iki bin yedi civarında tanışmıştım. O zamanlar bir C D dükkanında çalışıyordum. O C D dükkanında Homeworld ile karşılaştım. Tabii o zamanlar torrent'e çok fazla hakim değildim ve işte kapağında böyle bir uzay oyunu logosu falan görünce hemen alıp yüklemek istedim. Daha sonrasında oynadım. E, tabii aradan biraz zaman geçti. iki bin dokuz yılı falandı galiba, bir iki sene sonra. Ben bir internet kafede çalışıyordum o zaman. Fethiye'de yaşıyordum. Bir internet kafede çalışıyordum. O internet kafede hatta Homeworld'ü yüklemiştim. Homeworld ikiyi yüklemiştim. Belki oynayan olur, belki ilgisini çeken olur vesaire. Sanırım bir iki kişi falan ilgisini çekmişti, oyunu oynuyordu. Hatta bana sorular soruyordu, abi bu oyun nedir vesaire diye. Hatta çok da gurur duymuştum. Hani Türkiye'ye böyle uzayla alakalı oyunları <laughs> sevdirebildiğimi hani düşündükçe, ki bu zor bir şey. Bunu tabii ki Türkiye'ye de vurmamak gerekiyor. Genel dünya çapında böyle bir sıkıntı mevcut. Neyse, hikayeye devam edelim. Homeworld'un hikayesi şöyle. Tabii yıllar yıllar sonra yani dünya çölleşiyor. Bir hastalık kapıyor dünya, öyle söyleyeyim. Dünya çölleşiyor ve insanlık uzaya çıkıyor. Farklı farklı gezegenlere geçiyorlar. Bir sistem var. O sistem Homeworld dediğimiz bir sistem. Ev diyebileceğimiz bir sistem. O sisteme, tam grubun ismini hatırlamıyorum ama hatırlarsam buraya bir yere koymuşumdur. Bir grup saldırıyor vesaire, onlara engel oluyoruz. Konseptiyle, gemileri ile, oyunun bize verdiği atmosfer ile, hikaye anlatımı ve dört dalda müzik ödülü kazanmış bir oyundan bahsediyorum. Yani gerçekten Homeworld Serisinin müzikleri muazzam müzikler. İnsan her oyunu oynayışında daha da hype'lanıyor. Böyle daha da tam o savaşın içerisine girdiğinizi hissediyorsunuz. Yani o müziği size veriyor o oyun. Homeworld bir ve iki olarak iki tane oyun vardı. Hatta şu yakın zamanlarda sanırım sene iki bin on beşte Homeworld Remastered geldi. Hem Homeworld bir hem de Homeworld ikinin grafik motorlarını güncelleyerek bize sundular. E, Remastered da çok güzeldi. Aldım, hemen oynadım. Oyun gerçekten çok güzeldi. Yalnız Homeworld Remastered'ı çıkarttılar. Çıkartmasına güzel de para kazandılar. Çünkü oyunu gerçek anlamda seven çok fazla insan vardı ve bu onlara güzel bir gelir kaynağı sağladı Homeworld Remastered. İnsanlar da şunun farkındaydı. Homeworld Remastered'ı yapmalarının amacı bir sonraki oyuna yatırımdı aslında. İnsanlar da bunun bilincindeyken o zamanlar sanıyorum kırk beş dolar kırk dolar civarında falandı. Ben de zannımca bir altmış liraya yetmiş liraya yakın bir fiyattan satın almıştım. Yüksekti. Onun oyuncular yine de satın aldı. Hiç kimse gram şikayet etmedi fiyatından vesaire. Birkaç böyle oyunu bilmeyen, işte uzaya çok fazla merak olmayan insanlar bu konuda şikayetçi olmuşlardı ama daha sonrasında işleri biraz dibe sokan bir oyunla geldiler. yirmi Ocak iki bin altıda piyasaya sürülen tabii ki o garip oyun, Homeworld'un garip oyunu Homeworld Desert of Kharak olarak geçiyor ismi. Bu oyun geldikten hemen sonra zaten insanların böyle Homeworld evreninin gezegende geçen versiyonu ile karşılaştıkları zaman bir şaşırmışlardı ki keza ben de şaşırmıştım. Yani tabii ki oyunu hemen alıp denemek istedim ki denedim de. Yani hani seveni var sevmeyeni var diyebiliriz. Ben orta dereceli tutuyorum. Tabii ki Homeworld Desert of Kharak gerçekten güzel bir oyun. Oynarsanız anlayacaksınız. Hikayesi de muazzam bir oyun. Bir komutanımız var. Bizim o komutanla birlikte kardeşimizin bulunduğu carrier'a gidiyoruz. O carrier'ı buluyoruz vesaire. Hani Homeworld'un aslında biraz daha geçmişinden yola çıkarak anlatılmış bir hikayeden bahsediyoruz burada. Yani o Homeworld nasıl doğdu, nasıl geldi vesaire gibisinden. Neyse, Homeworld serisinin ikinci oyununun bir de şöyle bir kısmından bahsetmek istiyorum. Homeworld ikinin daha çok mod desteğiyle geldi. Yani Homeworld iki ayrıyetten keza vardı ve Homeworld iki severler ve uzay severler buna çok fazla mod yaptılar. İki tane modu vardı benim gözümde çok fazla yüksek derecelerde olan. Birinci sırada olan, kesinlikle indirip oynayacağım, Homeworld ikinin kompleks modu versiyonuydu. Bu modun içerisinde Homeworld bir ve ikinin içinde bulunan bütün gemiler, o hikayede yer alan bütün araçlar, gereçler hepsini eklemişler oyuna. Yani siz single player normal bir modda oynarken de bunların hepsine erişebiliyordunuz vesaire. Ve gemi çeşitliliği gelmiş. İkincisi ise tabii ki herkesin de bileceği gibi Star Wars modu. Yani birçok uzay oyununda Star Wars modu olmazsa olmazdır. Ya Star Trek ya Star Wars. Yani bu çeşitlilik katar oyuna. Daha çok Zenginlik katıyor ki Homeworld ikinin mod çeşitliliği gerçekten çok fazla. Star Wars'tan tutun, Star Trek, Battleship Galactica'dan tutun da yani hatta bir robot animasyonu vardı. Onun bile modu vardı. İnanın çok fazla mod çeşitliliği var. Uzay konsepti adı altında gerçekten fazla mod çeşitliliği var. Ama isterseniz Homeworld iki Remastered'ı oynayarak başlayabilirsiniz. Bir de şöyle güzel bir haber vereyim ben size. Tabii ki bunu duyan birçok oyuncu ki keza ben de olmak üzere bunun üzerinde çok çok sevindik. Homeworld üç geliyor. Homeworld üçün gelişi yani bu yıl içerisinde gelmesi planlanıyor. iki bin yirmi üçün umarım sonlarına doğru çıkacak oyun, eğer bir erteleme almazsa, ki erteleme aldığıyla alakalı bir duyum aldım. Umarım bu sene içerisinde çıkar, çıkmazsa da seneye, senenin ilk çeyreğinde karşımıza gelecektir Homeworld üç Türkçe arkadaşlar. Tamamıyla yüzde yüz tabii ki Türkçe değil. Sadece Türkçe dil desteğiyle geliyor. Konuşma İngilizce olacaktır ama altyazı ve menü seçeneği komple Türkçe olarak geliyor oyun ve bu beni o kadar çok sevindirdi. İnanamazsınız yani şu an hala konuşurken böyle bir şey oluyorum. Çünkü Homeworld serisi gerçekten için, içten içe benim araştırmak istediğim bir seriydi. Ki keza da araştırdım, hikayesine baktım vesaire. Gerçekten güzel hikayesi var ve Homeworld üçte de bu Homeworld bir ve ikinin hikayelerine de değinecekleri için bir ensiklopedi olacağı, ansiklopedi olacağı için oradan da ekstra bilgiler edineceğiz. Çünkü Homeworld evreniyle alakalı yeni bilgileri, yani eskiye nazaran yeni bilgileri Homeworld üçte daha detaylı vereceklermiş. Bunu araştırdım bugün gün içerisinde. Homeworld Remastered'ı almak isterseniz arkadaşlar şimdi Steam'e gidip alabilirsiniz oyunu. Oyunun şu an güncel fiyatı gerçekten çok uygun. elli beş T L gibi bir fiyatı var bu oyunun. Yani biliyorsunuz ki bu Türkiye'deki oyun fiyatlarını vesaire, yani bir R D R ikinin iki bin T L'ye satıldığı şu günlerde Homeworld gibi çok güzel bir oyunun remastered'lı halini sadece elli beş T L'ye alıp oynayabilirsiniz ve size şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle Homeworld ikiyi bugün satın alıp oynamanız gerekiyor. Çünkü Homeworld üç gelecek, Türkçe bir şekilde gelecek. Ben Homeworld ikiyi de böyle bir Türkçeleştirme içerisine de girebilirim. Tam söz vermiyorum size, sakın yanlış anlamayın beni. Sizi böyle bir umutlandırmak kesinlikle istemem. Hex arkadaşımızla birlikte bu konuya ilerleyen zamanlarda, yani Homeworld üçün çıkmasına yakın bir zaman bu konuya da el atmayı düşünüyoruz. Çünkü Homeworld üç Türkçe gelecek. İnsanlar Homeworld bir ve ikiyi neden Türkçe oynamasınlar? Böyleydi. Şimdi ikinci oyunumuza hadi geçelim. İkinci oyunumuz iki bin altı ve iki bin yedi yıllarında yine keza tanıştığım bir oyundu kendisi. Ben daha çok böyle iki bin altı ila iki bin on yılları arasında çok fazla böyle uzay oyunlarına kendimi <laughs> adamışlığım vardır. Hani tabii ki hepsini bilenen oynamadım. Yani hani hepsini tamamıyla oynamadım. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki birçok oyun var bunların içerisinde, X-Wing de olmak üzere Star Wars oyunları vesaire var. Ama bir başyapıt olarak benim Star Wars evreni haricinde tamamıyla işte bu bir uzay oyunudur diyebileceğim oyunlar arasında çok Nadir oyunlar vardır. Star Wolves bunlardan bir tanesi. Star Wolves dediğimiz oyun zamanına göre, yani iki bin dört yılında çıkmış bir oyuna göre mekanik ve içerik olarak insanlara çok fazla şey sunuyordu. Kendi ekibinizi geliştirebiliyordunuz, kendi geminizi geliştirebiliyordunuz. Ekibiniz sizden bağımsız olarak bir yerlere gidip gezebiliyorlardı. Siz bir grup filoyu da kontrol edebiliyordunuz. Tabii ki sınırlı filolardan bahsediyorum. Ve her biri farklı karakter olmak üzere ekip bireyleriniz vardı. Yani atıyorum Julian diye bir ekibiniz vardı. Motorlardan sorumluydu. İşte Ash diye bir farklı bir karakter vardı. Silahlardan sorumluydu vesaire. Bunların seviyeleri vardı ve muazzamdı gerçekten. Yani uzaydaki kendi mürettebatınla birlikte bir uzay yolculuğunuza çıktığınızı hayal edin. Ve bu iki bin dört senesinde yapılmış bir oyun. Unutmayın, o zamanlarda insanların böyle biraz daha fütüristik bir oyun oynamaları gerçekten çok zordu. Ve taktiksel bir oyundu bu. Taktik elementleri barındırıyordu. Yani e, sıra tabanlı diyebileceğimiz bir oyundu. Sıra tabanlıdan şöyle söyleyeyim ben size. Biraz role play tadında, biraz sıra tabanlı taktik yapabildiğiniz, nereye ne zaman ateş etmenizi gerektiren tıpkı F S L tarzı bir oyundu. F S L diye bir oyun vardı. Birçok arkadaşımız da sever bu oyunu. O oyun da iki boyutlu bir oyundu daha çok ama onun içerisinde biraz daha text barındırıyordu. Text'ten çok biraz daha hem grafiksel hem taktiksel bir uzay oyunu olduğu için benim baş tacımdır bu oyunda. Yani baş taçlarımdan bir tanesidir, öyle söyleyeyim. Tabii ki Star Wars bir Rus yapımı bir oyun. Daha sonrasında Star Wars'un ikinci oyunu geldi. O da iki bin on yılında çıktı. Bu oyunu da oynadım ama oyunu beğenmediler. Yani birinci oyuna nazaran çok daha kötü tasarlanmıştı. Çok daha yapay zekası çok düşüktü. Birinci oyunda hadi insanlar bir şekilde idare ediyorlardı oyunu ama ikinci oyun gerçekten hani birazcık geliştirmeye çalışmışlar oyunu ama dibe vurmuşlar. O yüzden bayağı olumsuz karşılandı oyun. Ama daha sonrasında şirket battı tabii ki doğal olarak. X-Bow Software dediğimiz bir şirketti bu şirket. Şirket ikinci oyunla birlikte batışını ilan etti ama oyuncuları da sevdiği için, hani bu oyunu oynayan insanları da umursadıkları için bu oyunu satmak istediler. Tabii her oyun gibi böyle, yani çok fazla oyun şirketi var. E, atıyorum ilk oyunu tasarladıktan sonra oyun şirketleri ikinci oyunları çıktıktan sonra bir batışa geçiyorlar ya da arayışa geçiyorlar, hani bizi destekleyecek bir grup var mı vesaire diye. Neyse, lafı uzatmıyorum. İkinci oyunda Star Wolves üç Civil War olarak çıktı. O da yine çıkışını iki bin on tarihinde aldı. İkisi de aslında iki bin on yapımı oyunlar. O da şöyle söyleyeyim ben size. Star Wolves ikiyi adamları alıyorlar. Star Wolves üç Civil War olarak çıkartıyorlar. Bunu da nasıl yapıyorlar? Düzenlenmiş haliyle çıkartıyorlar. Yani düzenlenmiş bir şekilde geliyor oyun size. üç olarak gelmiyor. Aslında üç olarak sunuyorlar ama tabii ki hani zamanına göre D L C vesaire çok fazla olmadığı için insanlar biraz daha şey yapıyorlar bunu. Hani C D bazında çıkartıyorlar e, tabiri caizse. Yani ikinci oyunu aldık, düzenledik, içeriğini değiştirdik ve size bunu paketliyoruz tadında gelmiş. Bu oyunun geliştiricileri ise Elite Games Team diye bir grup. Bu grupsa Star Wars ikiyi ve biri yapan X-Bow Software'dan aldılar. Bunlar da biraz daha böyle oyunu geliştirdikleri için biraz daha olumlu bir yanıt aldılar ama tabii ki burada bıraktılar. Yani Star Wars dördün geleceğini pek fazla zannetmiyorum ama yine de size tavsiyemdir. Star Wars bir veya ikinin remastered'ı yok. Bunu göz önünde bulundurun. Eski bir oyundur kendileri. Ama oynamak isteyen arkadaşlarımız için Star Wars'un ilk oyunu şu an Steam'de kırk beş T L, ikinci oyunu da keza kırk beş T L, üçüncü oyunu ise elli dört T L arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurarak oyunları alıp isterseniz oynayabilirsiniz. Bunlar da uygun oyunlar. Neyse, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Üçüncü oyunumuz Nexus The Jupiter Incident. Şöyle söyleyeyim ben size. Nexus oyunu ben ilk tanıştığım zamanlar tabii ki yine oyun iki bin dört yılında çıktı. Ama o zamanlar tabii ki bilmiyordum. Şimdi oyun Türkiye'de revaçta değildi. Ben öyle rastgele bakıyordum. Yani uzay oyunları, Space Games diye Google'a yazıp işte oynayabileceğim oyunlar ararken bir gün gözüme çarptı ve bakmak istedim. Tabii doğal olarak oyun e, satın alabileceğim bir yer yok. En yakın satın alabileceğim yer eBay'di. Tabii oradan da sipariş et vesaire uzun sürerdi. Her zamanki gibi torrent'e başvurduk. Tabii çok eski zamanlardan bahsediyorum. Böyle torrentin daha yeni yeni yaygınlaştığı zamanlar her türlü korsancılığa karşıyız. O zamanlar çıktı tabii ki Nexus. Ben de onu indirdim ve hayran kaldım. İnanın o zamanın tarihine göre en iyi mekaniğe sahip olan oyunlardan bir tanesi. Kendinize ait bir geminiz var. Tekrardan söylüyorum, bu oyun gerçek zamanlı bir strateji oyunudur. Gerçek zamanlı hareket ettiğiniz bir strateji oyunudur. Ama orada kendinize ait bir geminiz var ve geminin hareketi tıpkı uzaydaki gibi. Yani ileriye, geriye, yana, sağa, sola dönüş şekilleri vesaire. Böyle bir mekanik motoru gerçekten muazzamdı o zaman için söylüyorum. Çok muazzamdı benim için görsel olarak. Tabii ki bu Nexus The Jump Gate'in yapımcıları, geliştiricileri Edison Hungary ve Nits Entertainment. Bu oyun şöyle gelişiyor arkadaşlar. Öncelikle kendileri Kickstarter'la başlıyorlar. Ama Kickstarter'da tabii ki istenilen tam versiyonu alamıyorlar. Yine de tam bir bütçeye yerleşemiyorlar. Oyunu yeni de yapıyorlar bu arkadaşlarımız. Yani gerçekten bu oyunu yapıyorlar. Yaptıktan daha sonrasında Microsoft işbirliği ile oyunu platformlara taşıyorlar ve yayıncıları da T H Q Nordic. Yani T H Q Nordic'i tanırsınız diye, T H Q Nordic gerçekten büyük bir yayın kuruluşu. Buradan bir gelir elde etmeye çalışıyorlar ki tamamıyla istedikleri geliri maalesef arkadaşlarımız elde edemiyor. Neyse arkadaşlar, Nexus ikiyi çıkartmak istediler bu arkadaşlarımız. Nexus ikiyi çıkartmak için de yine Nexus birde yaptıkları gibi Kickstarter'da başvurdular. Çünkü Nexus bir sevilmişti aslında. Kötü de gözükmüyordu. Gerçekten çok sevilmişti. Ama tekrardan söylüyorum, iki bin beş iki bin altı öyle söyleyeyim size. iki bin beş iki bin altıda insanlar Kickstarter olayına çok fazla hype'lanmıyordu. Yani zaten zamanına, zamanına göre internet kullanımı çok fazla revaçta değil. Yani herkesin elinde böyle pıt pıt telefon yoktu. Hem de oyunu zaten çok fazla kişi bilmiyordu. Ee, o zamanların bilançosuna göre altı yüz elli bin dolarlık bir fiyat istediler. Maalesef elde edemediler. Onun yerine yüz altmış bir bin dolarla çakıla kaldılar. Bu arkadaşlarımız pes etmiş değil hala hazırda. Nexus'u yapan arkadaşlarımız pes etmiş değil. Bu Nexus'u yapan arkadaşlarımız Steam'de hala arada bir canlı yayın yapıyorlar ki şu an arkadaşımız on beş saati geçmiş. Hala bir canlı yayın yapıyor. Girip bakabilirsiniz. Geliştirici arkadaşlarımız sürekli bir canlı yayın içerisinde ve şu an oyun doksan dokuz T L, soundtrackleriyle birlikte yüz otuz T L'ye falan tekabül ediyor. Oyunun Türkçe dil desteği bulunmuyor ama dileyen arkadaşlarımız bu oyunu oynayabilirler. Gerçekten mekanik açısından ve grafik açısından sizi tatmin edeceğini düşünüyorum. Mekaniği çok güzel. Grafikleri de iki bin dört yılında çıkmasına rağmen oyunun gerçekten şu an hala oynanabilir bir durumda. Ve ses efektleriydi, oyunun içerisindeki atmosferdi vesaire sizi gerçekten tatmin edeceğine yüzde yüz eminim. Eğer uzay seven bir insansanız kesinlikle alıp indirip oynamanız gerekiyor. Bu da size benden bir tavsiyedir. Dördüncü oyunumuza geçiyoruz. Dördüncü oyunumuz, aslında ben bu oyunu daha önceki bir Star Citizen videosunda bahsetmiştim. Onu yine kartlara ekleyeceğim. Dördüncü oyunumuz Freelancer uzay oyunu. Freelancer uzay oyunu dediğimiz oyunsa zamanında gerçekten insanları mutlu etmiş bir oyun. Bu oyun da iki bin üç yılında çıktı. Bu oyun daha çok uzay uçuş simülasyonu. Yani uzayda bir geminizle birlikte sağa sola gezdiğiniz oyunlardan bir tanesi. Bu oyun gerçekten zamanına göre gerçekten çok güzel oyundu. Oyunun yapımcısı da Chris Roberts, hatırlarsınız arkadaşımız Star Citizen'ı yapıyor. Ben daha önceki videolarımda bu oyundan bahsettiğim için yukarıya tekrardan söylüyorum, kart olarak bırakacağım. Oradan oyunla alakalı detayları öğrenebilirsiniz. Çok fazla bahsetmiyorum ama bu da benim listelerimden bir tanesi ne kesinlikle giriyor. Baş taşlarımdan bir tanesine kesinlikle giriyor. Sırada geçelim beşinci oyunumuza.
Beşinci oyunumuz nereden geliyor? Star Wars evreninden geliyor. Şöyle söyleyeyim. Star Wars evreni dediğimiz zaman insanların aklına tabii ki uzay oyunlarının babası gelir. Böyle hani çok fazla uzay oyunu vardır. Star Wars'un akademi oyunlarından tutun da gemi oyunlarına kadar birçok oyunu vardır. Ama benim Star Wars'un baş tacı dediğim oyunlardan bir tanesi Star Wars Empire at War. Birincisi Gold Pack, diğeri de Star Wars Empire at War Force of the Cauldron. Şimdi bu iki oyun arasındaki fark şu. Empire at War ilk ana oyun. Daha sonrasında Force of the Cauldron çıkıyor. Bu oyunda Empire at War'a D L C olarak geliyor. Yani bir genişleme paketi olarak geliyor. Bu iki oyun arasında çok fazla bir fark yok ama oyunu ben size şöyle özetleyeyim. Oyunda bir galaksi haritasında başlıyorsunuz. Galaksi haritasında tıkladığınız yerde önce gemi savaşı yapıyorsunuz. Yani strateji olarak gemi savaşı yapıyorsunuz. Gemi savaşından sonra o, o gezegenin üzerindeki savaşı geçtikten sonra bir de gezegeni ele geçirmek için gezegenin içine girip toprak savaşı yapıyorsunuz. Yani tamamıyla dört boyutlu gerçek zamanlı strateji oyunu. Bu oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani ben eski zamanlarda oynadığım zaman sabahtan akşama kadar bu oyunu deli gibi oynadığımı hatırlıyorum. Yani hiç durmazdım cidden. Ve artı bu oyunun modları vesaire de var. Darth Vader'dan tutun da Obi-Wan Kenobi'ye kadar birçok desteği var bu oyunun. Oyunun hikayesine hiç girmiyorum. Oyunun hikayesi zaten kendi içerisinde Star Wars hikayesi var. Oyuna yapılmış özel bir Star Wars hikayesi tabii ki, kanonlardan bahsetmiyorum. Yayıncısı LucasArts. O zamanlar sene iki bin altı, daha LucasArts kendisini Disney'e satmamış. O zamanlarda tabii bu oyunu oynayan gerçekten çok fazla oyuncu vardı ve son derece olumlu bulunmuş. Bu oyunun Steam fiyatı yüz doksan T L'dir. Durumu olan arkadaşlarımız için bu oyunu alıp kesinlikle oynamalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım ileride bir gün LucasArts ekibi bu oyunun remastered versiyonunu ya da daha gelişmiş bir versiyonunu umarım çıkartır. Dediğim gibi oyunla alakalı herhangi bir hikaye anlatmıyorum. Zaten Star Wars evreni oynanışında size söyledim. dört zamanlı bir gerçek zamanlı uzay oyunudur, strateji oyunudur. Bir sonraki oyunumuz altıncı oyunumuza geçiyoruz. Geçelim. Altıncı oyunumuz ise arkadaşlar Sin of a Solar Empire. Sin of Solar Empire'ı üniversiteye, o zamanların diyeyim daha doğrusu sene iki bin sekiz, iki bin sekizin üniversite yıllarında arkadaşların kendi aralarında böyle LAN üzerinden bağlanıp da Ethernet üzerinden bağlanıp birbirleriyle savaştığı oyunlardan bir tanesi. Tabii single player modu da var. Bu oyun iki bin sekiz yılında çıktığında çok fazla sükse getirmişti. Sebebi ise de şu: hem çok oyunculu bir oyundu hem de single player bir oyundu. Artı gerçek zamanlı strateji oyunuydu. Ve Sin of Solar Empire, Stellaris, daha sonrasında Galactic Civilization, bu tarz oyunların gerçekten ağır babasıdır. Ağır babasıdır dememin sebebi ise de Ee, şimdi Galactic Civilization iki bin üç yılında çıktı. Bu oyunsa iki bin sekiz yılında çıktı. Galactic Civilization'ı bu oyun arasına neden katmıyorum? Şu yüzden katmıyorum. Galactic Civilization'da daha çok text üzerinden, yani bir harita üzerinden kontrol ettiğimiz ırklarla savaşıyorduk. Ama burada gerçek zamanlı savaşları izleyebiliyoruz. Gemilerimizi kontrol edebiliyoruz. Yani fighterlarımızı sağa çekerek, işte fırkateynlerimizi sola çekerek, battleship'imizi ortada tutarak milletin içinden tabiri caizse geçebiliyorduk. Ama tabii ki Galactic Civilization'da böyle bir şey yok. O yüzden Sin of the Solar Empire Stellaris tarzı oyunların babasıdır, atasıdır, dedesidir. Neden söylüyorum? Sin of Solar Empire tarzı oyunlar şu sıralarda üretilmiyor. Üretilmemesinin sebebi de Sin of the Solar Empire çok fazla ekmeğini yedi. Daha sonrasında iki bin iki senesinde Sin of the Solar Empire'ın ikinci oyunu çıktı. Ama ne yazık ki tutmadı. Tutmamasının sebebi ise de artık maalesef arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size, Stellaris gelmişti. Stellaris'in gelmesiyle zaten Sin of the Solar Empire'a gerek kalmamıştı. Yine de oynayan arkadaşlarımız var. Ha, şunu da unutmadan söyleyeyim. Sin of the Solar Empire ikiyi oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa şu an Epic Games'te altmış dokuz T L. Ben oynamadım. Sin of the Solar Empire ikiyi alıp oynamadım. Çünkü zaten hali hazırda geçen sene çıkmış oyun. E, görmedim de, duymadım da, bilmiyorum da, öyle söyleyeyim. Ben de yeni öğrendim zaten. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi ikide çıkmış. Alıp oynamak isteyen arkadaşlarımız oynayabilirler tabii ki Sin of the Solar Empire'ı. İlk oyunun fiyatı yüz dokuz T L. O da Ultimate Edition'la. Ultimate Edition olmasının sebebi de şöyle, D L C'leriyle birlikte. Yani bu oyunun içerisinde tabii ki D L C var. Stellaris kadar olmasa da Ultimate Edition'da D L C'leriyle birlikte bu oyuna yüz dokuz T L'ye sahip olabiliyorsunuz. İçerisinde çok fazla seçenek var. Siz de inceleyebilirsiniz. Evet, Sin of the Solar Empire'dan sonra da bir tane de bonus içeriğimiz var. Hemen oraya atlıyoruz. Bonus içeriğimiz olarak hala hazırda çıkmamış bir oyunumuz var. Çıkmadığı için bunu bonusa yerleştirdim. Kendisi iki bin yirmi üç yılında çıkmayı planlıyor. Muhtemelen ertelenecektir ama ertelenmezse bu yıl içerisinde çıkması planlanıyor. Falling Frontier. Falling Frontier'i şu an tabii ki Steam'de istek listenize ekleyebilirsiniz. Bu oyunla alakalı size söyleyebileceğim çok şey var arkadaşlar. Silah çeşitliliği, gemi çeşitliliği, gezegen çeşitliliği, maden çeşitliliğinden tutun da istasyon çeşitliliğine kadar ve daha sonrasında gemilerinizin içindeki mürettebatın yetenekler ve özellik çeşitliliğinden tutun da neler neler. Çok fazla şey var. Savaşları hiç katmıyorum bile. Savaş görselleri de gayet muazzam duruyor zaten. Siz de görüyorsunuzdur. Ama ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu oyunun en özel yanlarından bir tanesi de Türkçe arayüz ve Türkçe altyazıyla gelmesi. Oyunun Türkçe olması zaten başlı başına muazzam ki Türkiye'de uzay oyunu dediğimiz zaman aklıma böyle Türkçe bir oyun gelmiyor. İnanın. Benim aklıma bu oyun Türkçe içerikli çıkmış ya, ben buna bir bakayım diyebileceğim bir oyun gelmiyor. Genelde Türkçe versiyonlarını arıyorsunuz hep böyle ama artık yavaş yavaş yayıncısı Hooded Horse bu oyunu iki bin yirmi üç yılı içerisinde Türkçe bir şekilde çıkartıyor. Kesinlikle istek listenize ekleyin. Bu oyunu bekleyin. Bu oyun Biz uzay severler için bomba gibi geliyor. Hem de Türkçe seçeneğiyle. Neyse ki ben uğraşmayacağım Türkçe'ye çevirmek için. <laughs> Bir sonraki oyun da tabii ki Hobby Horse tarafından çıkartılıyor. Bu oyunda Capital Command dediğimiz bir oyun. Capital Command dediğimiz oyunsa daha çok böyle sizin elinizin altında büyük gemilerin barındığı ve bu gemilerle birlikte muazzam savaşlara katıldığınız daha çok aksiyon ağırlıklı bir strateji oyunu. İsterseniz hani geminizde nişan falan vesaire de alabiliyorsunuz. Biraz daha böyle işte World of Warship tadında gelecek oyunlardan bir tanesi. Bunun da planlanan çıkış tarihi iki bin yirmi dört. Bunu da istek listenize ekleyip bakabilirsiniz. Ayrıyetten bunun da dili Türkçe ve altyazılı bir şekilde geliyor. Bir sonraki oyun olan yine Hooded Horse yayıncılığı bir oyunumuz daha var. Bu oyunumuzun ismi ise Breachway. Breachway oyunumuz biraz daha böyle çizgi karakterleriyle yoğunlaşmış bir uzay oyunu. Bu uzay oyununda da e, içinde ekibimizin bulunduğu, kendi gemimizin olduğu, silahlarını yükseltebildiğimiz sıra tabanlı oyunlardan bir tanesi. Sıra tabanlı dememin şöyle bir sebebi var. Sıra sıra ateş ediyorsunuz, sıra sıra yapıyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Bu oyun da Türkçe arayüz ve Türkçe altyazıyla birlikte geliyor. Kesinlikle istek listenize ekleyin. Sıra tabanlı uzay oyunu seven arkadaşlarımız kesinlikle kaçırmasınlar. Bir sonraki oyunumuz da Hooded Horse tarafından geliyor. Bunun da planlanan çıkış tarihi iki bin yirmi üç içerisinde çıkacak arkadaşlar. Bu oyunumuz ismi de Breach Existence. Bu Breach dediğimiz oyun yine aynı şekilde Türkçe arayüz ve Türkçe altyazıyla geliyor. Bu oyunumuz da daha çok P V P olarak geliyor arkadaşlar. Tek oyuncuları da oynayabilirsiniz ama çevrim içi eşli oyuncu da olarak oynayabilirsiniz. Bu size ayrıyetten arkadaşlarınızla birlikte güzel vakit geçireceğiniz ve hep beraber bir sisteme gidip orada düşmanlarla birlikte savaşabileceğiniz, hatta gezegene inip o gezegende bir civilization, bir hayat kurup o gezegeni düşmanlardan savunacaksınız. Bu oyunun planlanan çıkış tarihi de iki bin yirmi üçtür. Aklınızda bulunsun. Bunu da kesinlikle istek listesine eklemeyi unutmayın. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Unutmayın, şunu belirtmek istiyorum. No Man's Sky, işte Elite Dangerous, Star Citizen vesaire vesaire tarzı uzay oyunlarından bahsetmememin sebebi bu uzay oyunları simülasyon ağırlıklı diyeyim daha doğrusu. Hani biraz daha farklı oyun kategorileri ve bana da hitap ediyor. Ben de seviyorum bu, bu tarz oyunları ama ben biraz daha böyle nostaljik ve kişisel tercihlerime odaklandım. Genel nazaran ki oyunları size sunmak istedim. Uzay oyunu arıyorsunuzdur, oynamak istiyorsunuzdur, kafanıza takılan bir şey vardır ya da ben nasıl oyunlar oynayabilirim diyorsanız bu oyunlar tam size göre. Sadece bonuslar hariç, bonuslarda söyleyeceğim oyun, oyunlar, bonuslarda söylediğim oyunlar, yeni çıkacak oyunlar. Bu oyunlar hariç size bu sunduğum altı oyunun altısını da bütün bilgisayar Bilgisayarlarınızda kaldırabilirsiniz efendim. Her türlü bilgisayarda çalışacağına inanıyorum yani şu an artık çok böyle aşırı eski bilgisayarlar kalmamıştır diye düşünüyorum. Sonuç olarak iki bin dörtte ya da iki bin beşte aldığınız bir bilgisayarda bile bu size sunduğum oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Aklıma gelecek olan bir diğer oyunları da ben listeleyeceğim. Eğer aklıma tabii ki gelirse. Bunlar benim baş tacım. Bunlar benim çiçeklerim. O yüzden bunları güzelce oynayın. Alta yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki video X dört videosu olacak. Göreve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.